Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.
Burada yine okuma ve yazma çalışmalarımız var. Burada cümlelerimiz var. Cümleleri birlikte okuyacağız. Sonra örnek yazma çalışması da yaparız. Hazır mıyız? Başlıyoruz. Nail, inek, al. Nail, inek, al. Nalan, Nalan, Naile, Naile, keklik al. Nalan, Naile, keklik al. Bir sonrakine geldik. Nine, Nile, kek al. Nine, Nile, kek al. İnan, Nail, inan. İnan, Nail, inan. Kenan, iki nal al. Kenan, iki nal al. Bu da tamam. Diğer cümlemize bakalım. Nil, inala, inan. Nil, inala, inan. Ali, elinle nane ek. Ali, elinle nane ek. Hadi buna da bir örnek çalışma yapalım. Birlikte yazalım. Daha sonra siz diğerlerini tamamlayın.
Atanın kitapları her an elimde.
Nail, inek, al. Hadi yazıyoruz altına. Na, na, il. Boşluk bıraktım. İ, nek, inek, al. Bu da tamam. Ve noktayı koydum, tamamladım. Hadi diğer cümleleri tamamlayın bakalım. Yazma çalışmamızı yaptık. Hemen kısaca bir kontrol edelim mi çocuklar? Hadi birlikte kontrol edelim. Nail, inek, al. Nalan, Naile, keklik, al.
Nine, Nile, kek, al. İnan, Nail, inan. Geçtik diğerine. Kenan, iki nal, al. Nil, inala, inan. Son cümlemizdeyiz. Ali, elinle nane ek. Bunun da kontrolünü yaptık. Sayfada tamam. Yine bir okuma çalışmamız geldi. Okuyalım bakalım. Oo, çok lezzetli bir okuma kısmı geliyor galiba bize. Bakın elinde ne var? Kek var. Çok da mutlu olmuş. Hadi okuyalım bakalım biz de. Kek. Nalan, kek, al. Nalan, kek al. Nile, kek, al. Nile, kek, al. Nile, iki, kek, al. Nile, iki, kek, al. Nile, naneli kek al. Nile, naneli kek al. Okumamızı da tamamladık. Geldik en sevdiğimiz kısmı, tekerleme kısmı. Tekerlemelerimiz vardı burada. Hazır mıyız? Hadi bakalım. Hızlı okuyunca çok daha güzel oluyordu değil mi? Başlayalım. Nek, nek, inek. Al eline elek. Anne ile nine, keke, nane ekle. Tekrar okuyalım birlikte. Nek, nek, inek. Al eline elek. Anne ile nine, keke, nane ekle. Geldik şimdi rakam çalışmamıza. Burada hangi rakamla tanışıyoruz? beş rakamıyla. Peki beş rakamı nasıl yazılıyormuş? Hadi ona bakalım. beş rakamı önce soldan sağa doğru kısa bir çizgi çiziyoruz. Sonra yukarıdan aşağıya iki, sonra üçüncü kısımda da yuvarlağını yapıyoruz. Hadi buradaki beşlerin de üzerinden geçip beş rakamını yapın. Bu arada Afacan matematik kitabımızdan da bir çalışmamız var. Hemen ona bakalım. Afacan matematik kitabımızı aldık. Burada sayfa on dokuzdayız. beş rakamını tanıyoruz. beş rakamının yazma çalışmaları var, etkinlikler var. Burayı mutlaka tamamlayın çocuklar.
Hadi görevimizi de verdik, devam edelim bakalım. Geldik kendimi değerlendiriyorum kısmına. Burada ne yapmalıyız? Hemen şöyle büyütelim bakalım birlikte. İlk çalışmada diyor ki harfleri ait olduğu yerlere yazalım, okuyalım. Bakın burada eksikler bırakılmış. Ne gelmeli buraya? Onları bulup oraya yazmalısın. Yazdıktan sonra da okumalısın. İkinci çalışmaya bakalım. İkinci çalışmada varlıkların adını yazalım diyor. İnek, elek, nane. Buralara yazmalısın bunları. Sonra nal, iki ve lale. Lale yazıyoruz oralara. Bunu da gösterdik. Burada ne yapıyorsunuz? Burada okuyalım, yazalım kısmı var. Okuyoruz, karşısına yazıyoruz. Ali iki nal al. Nil, kekik, ek, ekin ile kal. Anlaştık mı? Çok güzel. Tamam, çalışmalarınızı yaptıysanız şimdi kontrol edelim. Bakalım doğru mu yapmışsınız? Bence doğru yapmışsınızdır. Hadi bakalım. Eksik harfleri getiriyorduk. Nane, anne, nal ve lale. Hemen bunların yazımına da bakalım. İnek, elek, nane, nal, iki, lale. Bu da tamam. Burada da cümlelerin aynısını karşıya yazmanız gerekiyordu. Hadi onlara da bakalım birlikte. Tamam, bu çalışmayı da tamamladık. O zaman küçük bir görev geliyor yine size. Afacan Çalışma Yaprakları kitabımızdayız. Afacan Çalışma Yaprakları kitabımızın kaçıncı etkinliğinde kalmıştık? Evet, hemen buldum. on dördüncü çalışma yaprağının arka sayfasındayız. Buradaki çalışmaları tamamlayın çocuklar.
Ayrıca çalışma yaprağı on beş, önü ve arkasında da çok eğlenceli çalışmalar var. Öğrendiklerimizi uygulayalım çalışması var on altıncı çalışma yaprağında. Bunları da tamamlıyorsunuz çocuklar. Hadi size kolay gelsin. Ama bir tane daha çalışmam var. Hemen ona da bakalım. Afacan Hece kitabındayız. Afacan Hece kitabında sayfa on, on bir ve bir tane daha vardı. on ikinci sayfada bol bol okuma çalışmaları var çocuklar. Bunları da bol bol okuyup tekrar edin. Sonra da geldik okuma dizimize. Okuma dizimizde hangi sayfadayız? Okuma dizimizde de evet açtık. Burada sayfa on bir. Sonra on iki, on üç, on dördüncü sayfada var. on beşinci sayfa ve en son on altıncı sayfada da çok güzel bir bulmaca var. Böylelikle okuma dizimizin ilk kitabını da tamamlamış oluyoruz. Size kolay gelsin çocuklar. Bir sonraki derste yeni bir harfte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.
Atanın kitapları her an elimde. Bu güzel şarkı ise hep dilimde.